Aragaz.
Aragaz Production iftiharla sunar. Kleopatra ve Jules Sezar. Tarihe mal olmuş bu büyük aşk macerası ve iktidar savaşını Aragaz Production hiçbir fedakarlıktan çekinmeden radyo tiyatrosuna uyarladı. Başrollerde Sezar'ın yardımcısı Antonius rolünde Kadir Çöpdemir, Jules Sezar rolünde Pascal Nouma ve Kleopatra rolünde Suzan Kardeş.
Yüzyıllar önce dünya cahil kaynıyordu. Bir tek ülke ezoterizm, matematik ve astronomi alanında almış yürümüştü. O çağda Avrupa'da yaşayanlar larına don giymeyi bilmezken Mısır'da yüksek bir medeniyet gelişmiş, mimari, astronomi, felsefe, ezoterik ve hermetik bilimler alanında büyük ilerlemeler kaydedilmişti. Mısır'ın zenginlikleri bütün dünyanın hayallerini süslüyordu. Roma o çağda büyük bir lider çıkardı. Jules Sezar. Bütün Avrupa'yı, İngiltere'yi ve Ön Asya'yı fetheden Jules Sezar, Mısır ordularını da mağlup edip Mısır'ın hakimi oldu. İşte o gün Jules Sezar, kankası, yardımcısı ve Sivas Temeltepe Çavuş Talimgahı'ndan tertibi Antonius'la Mısır tahtına oturmak üzereydi. Hikayemiz de tam bu noktada başlıyor. Cahiller bakın iyi dinleyin, başka yerde duyamazsınız bunları.
Antonius, kim bu kraliçe?
Abi Kleopatra.
Güzel manita diyorlar. Doğru mu?
Abi bildiğin gibi değil. Daha geçen sene Hitit kralı bunu dost tutmuş. Adam bütün ülkeyi tapusuyla bunun üstüne yapmış ya.
Bu Kleopatra börekçi yani.
Allah taşa can vermiş. Yoksa salmış Sezar abi. Böyle bir cillop manita diyorlar. Aman dikkat edelim. Aklımızı almasın abi. Siz evli barklı adamsınız ya. Bu saatten sonra kaçak etten başımıza büyük ihale alırız Jules Sezar abi.
Yavrum ben kadından bıkmışım. Kleopatra, Milyopatra aşmışsın bunları. Sonra ben asil kadın sevmem. Varoş olacak. Varoş kıza hastayım.
Tabii Jules Sezar abi. Ha nedir? Hepimiz evde bunalıyoruz. Gideriz pavyonumuza. Bir konsomasyon alırız güzel. Kakaramızı kikirimizi yaparız. Koçum aslanım derler, egomuzu okşarlar. Efendi gibi evimize döneriz. Ama manitacılık evli adamı büyük yıpratıyor be Jules Sezar abi.
Yavrum tamam, bana güvenmiyor musun?
Abi aslında güveniyorum da bu Kleopatra bildiğin karılardan değil diyorlar.
Aman diyeyim abi. Böyle kadınlar bir bakar adama conta yaktırır. Abi dikkatli olalım. Abi gözünü seveyim abi.
Ben ergen miyim ya? Bir bakışta da alacağım.
Abi kadındır. Her türlü adamın aklını alır. Bak dikkat edelim, tertemiz işimize, biz kendimize bakalım. Aman abi.
Amma kafa açtın ha. Yemişin Kleopatra'yı.
Buyurun canım, kime bakmıştınız?
Arkadaşım bu görmüş olduğun delikanlı şahsiyet Mısır'ın yeni fatihi ve hakimi. Ne demek kime bakmıştınız ya? Bu saray bizim artık lan. Ha? Sen kimsin?
Vallahi ben teşrifatçıyım. Feriştahanoğlu olsan içeriye destursuz giremem.
Kardeşim, Kleopatra bizi bekliyor. Tacı tatlı devredecek.
Önce bir haber verelim. Böyle sığır gibi girilmez kraliçenin yanına.
Arkadaşım bak sana çift vurur tek sayarım. Daha 2 saat önce bütün ordunuzu dağıttık diyorum lan, alo.
Beni bağlamaz dayı. İsimleri alayım, kraliçeye bildireceğim.
Jules Sezar canım.
Bir kodlar mısın bunu?
Jare'nin C'si. Öden bir yer bulamadım.
Hayda. Ünye'nin üyüsü olur abi.
Hah, Ünye'nin ünsü. Lavun L'si.
Soyadına gerek yok dayı. Dur bakayım. Sezar, Jules Sezar.
Jules Sezar canım. Sezar değil.
Ya her ne vatandaşlık numarası.
Ama yeter yani. Yeter yani.
Bak kardeşim, burası devlet dairesi. Burada hot zot yapamam. Devleti temsil ediyorum ben.
Senin gibi adamın temsil ettiği devlete ben ya. Memur olmak için 9 takla atarsınız. Memur olunca da ne maaş beğenirsiniz ne iş beğenirsiniz da, yalan mı?
Komünist misin lan sen?
Beyler sakin. Gerek yok. Canım canım al sen şunu. Al şu iki altını. İdare et bizi. Hadi gülüm.
Dur 2 dakika dur.
Tenceremiz kaynasın, maymunumuz oynasın Jules Sezar abi. Yol yordan bilen adamsın. Hastayım ben bu devrine, bu tavrına.
Mısır'ın yeni fatihi Jules Sezar ve yancısı Antonius Kraliçe Kleopatra'nın huzuruna giriyorlar.
Aragaz.
Jules Sezar ve Antonius taht odasının en ucunda Joseph'in koltuğuna yan gelmiş, karpuz yata yata büyür lafının mucidi Kleopatra'ya yaklaştıkça şaftları kayar.
Vay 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 ilik.
Ahşap mısın yoksa betonarme karkas mısın yavrum? Bu ne lan?
Antonius, ben bu Kleopatra ağır yürürüm.
Aman Jules Sezar abi. Kendimize hakim olalım baba. Vay beni, vay beni, vay beni, vay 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 vay. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne daş.
Abi ben yükseliyorum. Kusura bırakma.
Etme Jules Sezar abi. Evli barklı adamsın.
Hey Cillop Kleopatra. Ben Avrupa'nın, Ön Asya'nın, Orta Doğu Balgamların.
Abi şu yerin adını da değiştirsek iyi olacak. Balgam ne ya? Balkanlar falan diyelim ya.
Evet. Bunu sonra konuşurum. Abi dur, yükseliyorum. Ve Roma'nın hakimi Jules Sezar'ım. Oradanlarınızı az önce yendim. Mısır aldım. Sizi çökmeye geldim. Kraliçe.
Ne değilsin be çocuğum? Yendim bizim orduları ha? İstersin aferin ha? Yok öyle, yorgunsundur sen. Otur sen pişirdim mamalı yer misin?
Oo Jules Sezar abi ilik gibi kadın ama konuştuğu an bitiyor bu ya. Bu ne ya böyle?
Vallahi ben bittim aga.
Abi bu kadın aman bile deryaları söyleyemiyor muydu ya?
Bak bak, süzme salaksın nesin sen more? Karıştırdı beni Arif Şentürk'le. Arif'in var koca burnu, koca et beni suratının ortasında. Ben terleme peyniri gibi karıyım. Oh.
Jules Sezar abi güzel kadına şive gitmiyor abi. Şuna bak, konuşmadığı zaman afet, konuştuğu an diş fırçaladıktan sonra çay içmiş gibi oluyorsun ya.
Ne konuşuyorsun be sen orada he?
Sayın kraliçe, tartınızı bana bırakın da millet beni görsün, kralını görsün.
Kralına yol vermişim ben. Soytarısıyla mi uğraşacağım be hey? <laughs>
Ya Jules Sezar abi bu Kleopatra niye böyle konuşuyor abi ya?
Kleopatra, sen nerelisin aslen?
Baba Lüleburgazcık'tan, ana Arnavut. Ben olmuşum kırma. Baba dominant, şivem kayar biraz Burgazcık'a ama benim Kosovali daha çok bile Balkanski konuşayım, tamam mı?
Antonius, benim var ya bütün nefsim öldü. Kleopatra var ya, bunlar sonra bacıdır benim için.
Ya Jules Sezar abi yaştır hoştur deyip ben bir inceden yürüsem mi diyorum ya?
Abi benden resto. Sen her türlü yürü.
Ve Jules Sezar Mısır tahtına oturur ve kankası Antonius'le Mısır'ı yönetmeye başlar. Tabi bu arada Kleopatra da yanlarındadır.
Jül Sezarcık sen niçin böyle etekle oturuyorsun ha? Altına da giymeysin don, üşüteceksin oraya bibreklerini. Giysene altına erancı bir eşofman ya bir şey, bir şort, bir don, bir şey.
Antonius ne diyor lan bu?
Yani dal gezmeyin, altınıza bir şey giyip öyle oturun diyor, ayıp oluyor diyor yani.
Oğlum bizim tinitiniz bu. Mini etek, püfür püfür. Bu sıcakta ya pantolon giyemem.
Aha, sen olmuşsun iyice kuşbaz. O kafandaki dallar ne more öyle... Bak ne o koymuş öyle dalları kafasına.
O zafer tacı Kleopatra'm, iktidar ve güç simgesi yani.
More zeytinin için koyarsın kafana. Nimettir bre more. Ayıptır ayıp. Gir böyle fütür şapka. Geçmezsin kafana güneş.
Oo, kaybetmezsek bulduk, iyi mi?
Ya Jules Sezar abi bu Mısır'da da acayip yerler var ya. Piramitler diye bir yer var abi. Acayip bir yer, görmek lazım be. Ha?
Manita var mı orada?
Babacım manita falan yok da tarih var, gizem var.
Tarihe. Yavrum biz 1000 yılın aptalıyız. Manita lazım.
Abi Roma'da elik gibi kızlar var. Niye geldik o zaman dünyanın bu ucuna ha? Sen demiyor muydun Roma'nın adaletini her yere göstereceğiz diye?
Yavrum o mahsusçuktan. Ne yani? Karı kız için mi? Savaşıyoruz diyelim.
Az çakaldıysın Jules Sezar abi.
Ah, çakalama hoş adamsın more. Olay adamsın bre Sezar. Aslan oldum senin aslan, açık söyleyeyim sana ha.
Aslan oldun ne be?
Yani hastan oldum demek istiyor abi. Bunlarda H harfi çıkmıyor Jules Sezar abi.
Aman bacım.
O zaman var ya sakın hamburger deme. Gözün seveyim.
Jules Sezar abi gel sana piramitleri göstereyim be.
More, hey More bakınız buraya. Haydi bir yesiniz biraz yemekciklerine yapmışım ben size. Yemeği misiniz More?
O ne demek ya?
Ve Antonius'la Jules Caesar piramitlerin olduğu bölgeye giderler. Böylece piramitleri ilk defa dış dünyadan gören insanlar olur. Özellikle Sphinx'i gören Sezar çok şaşırır.
Aa, Bülent Ersoy heykeli.
Yok Jules Sezar abi o Sphinx ya.
Andırıyor ama.
Ya Jules Sezar abi herkesi kızdır, Bülent Hanım'ı kızdırma bak. Roma'yı tek başına yıkar, yakar açık söyleyeyim.
Bu piramitler ne iş baba? Ne yapmışlar?
Abi bunları AVM olarak yapmışlar. Alttaki 5. kat alışveriş merkezi, üst katlarda rezidans var.
Abi çok aşk geçmişlerdi.
Dayı çöldeyiz ya, ne ağacı ya.
Kim yapmış bunları?
Abi arazi sahibi müteahhite vermiş kat karşılığı. Bir daire Firavun'un, bir daire müteahhitin.
Antonius. Arazi çevirmek lazım. Buralar var ya değerlenir. Kim yaptı acaba?
Müteahhit yapmış abi. Trabzon diye bir yerden gelen bir müteahhit var. O yapmış. 2 günde dikmiş bunları.
Oğlum gel makara yapalım.
Nasıl makara yapacağız abi?
Herkese diyelim ki bunları uzanılar yapmış.
Abi kim yer bunu ya? Uzaylıların işi gücü yok, inşaat işine mi girecek gözünü seveyim?
Abi yerler. Hem de var ya kıyamete kadar yerler. Kim sorsa uzaylılar yapmışlar.
Aragaz.
Ve fakat aşk beklenmedik zamanlarda gelir. Hiç ummadığınız insana abayı yakarsınız bir kere. Jules Caesar da Kleopatra'yı hiç beğenmemiş, hiç sevmemişti. Ta ki bir gün Kleopatra sarayda temizlik yaparken şarkı söyleyene dek.
Oraları sevemedim gönül burada. Yanıyorum tuz biber yarama. Deli gönül eremedi eyvah murada. Ölüyorum tuz biber yarama.
Vay vay vay. Ya Kleopatra ne güzel sesin var.
Evet be ya, söylerim tabii. Bülbül gibi dillerim var benim.
Aman aman aman. Gözünü seveyim konuşma. Sadece şarkı söyle.
Oraları sevemedim gönül burada. Yanıyorum tuz biber yarama. Hoppa. Aman oh oh.
Kleopatra şarkı söyledikçe Jules Caesar ona abayı yakar. Aşkın ateşiyle en yakın kankası Antonius'a gider.
Antonius.
Oo Jules Sezar abi.
Seviyorum Antonius.
Kimi abi?
En tatlı birisini.
Seviyorsan git konuş bence abi.
Nasıl desen acaba?
Abi çat çat söyle ya, sevmek ayıp mı ya?
İlk harflere baksana.
Seviyorum ama kimi? En tatlı birisini nasıl desem acaba? İlk harf. Akrostiş mi yaptın Jules Sezar abi? İlk harfler seni mi? Niye? Beni mi seviyorsun ya?
Seni hastayım.
Jules Sezar abi açıkçası ben de sana karşı boş değilim. Açılmanı bekliyordum ya.
Evet, Romalıların tarihe geçmiş rezillikleri Mısır sarayında da devam eder. Kleopatra'ya aşık olan Jules Sezar kafayı çekip kelle olunca Antonius'a yürür. Antonius zaten iffet şişesi kırık bir adamdır. O da Jules Sezar'a yürür. Bunlar böyle birbirlerine yürürlerken saraya biri gelir ve tarihin akışı değişir.
Bu fasulye 7,5 lira, bu fasulye 7,5 lira. Hem kaynasın oh hem oynasın haydi.
Alo, kimse yok mu kardeşim? Alo.
Ne bakırıp duruyorsun more? Anasını gülmüş eşek kızanı gibi. Kimsin sen?
Benim adım Brutus. Delikanlının dibiyim anam. Jules Sezar'ın üvey oğluyum. Sen kimsin yavrum? Antilop gibisin maşallah.
Ben de Kleopatra. Babacığın da buralarda. Geldi çöktü Mısır'a. Yiye içe yan yatı yatı var. Oh! Demeye gidem çalışam, işleyem, para kazanam. Hayvan gibi yatayım oraya, hayvan gibi.
Ablacığım sen ne diyorsun? Benim pederdeki para kimsede yok. Bütün Avrupa'yı, Ön Asya'yı, Orta Doğu'yu emdi bu. Ama bana zırnık koklatmıyor.
Ha, üveysin diye yapay sana bunları. Hain bir adam senin bu babacığın. Hain adam. Nerede senin anan?
Bu Jules Sezar benim anamı imam nikahlı aldı Kleopatra abla. O zamanlar açtı. Annem askerde baktı bu Jules Sezar'a. Sonra bu Kamil Roma kralı oldu. Bizi yüzüstü bıraktı. Büyük manitacıdır bu.
Bileyim bileyim ben. O bana da yürüdü more. Ama vermedim ben yüz hiç. Hoş dedim ona, hoş dedim. Git sen, git sen dedim ona. Ananı babanı yolla. İste dedim. Ben senin bildiğin karılardan değilim dedim. Basacaksın belediye nikahını. Ancak öyle alırsın cici mama dedim ben ona.
Osmanlı karısın Kleopatra, bak sevdim seni. Peder Bey'den para istemeye geldim ben. Nerede o Kamil?
Ha po bileyim. Yancısı var onun, Antonius. Onunla beraber kayboldular more ortadan. Muhakkak bir numara çeviriyorlar bunlar ama bilmem ben aklım almadı. Oli bir şey ama bilmem ne oli, bir şey oli, bir şey oli ama bilmem ne oli. Yoldan geldin açsın more. Haydi yaptım sana da yemek, yer misin sen de bir şeyler? Çok ista yaparım yemek.
Mamaliga nedir ablacığım ya? Sen bana çıldır yapsana şöyle ya.
Hava 65 derece sıcak. Bu havada yersen yumurta bagırırsın. Yok mu beni seven, yok mu beni seven? Bak benim yemeklerim daha iyidir.
Brutus sarayda üvey babası Jules Caesar'ı ararken Antonius'la Jules Caesar'ı hiç görmemesi gereken bir halde görür. Ne oluyor lan burada?
Brutus.
Abi bence de yabancı hakemler gelsin abi.
Tabii abi. Yabancı hakem iyidir.
Tabii abi bizim hakemlerin kafası karışık. O Brutus sen mi geldin göremedik ya.
Ama ben göreceğimi gördüm. Ne yaksınız abi siz?
Oğlum Brutus. Evladım gel. Bağırma bakayım. Bağırma basayım seni.
Yemezler. Açığını yakaladım diye bana öyle yaya yapma.
Brutus. Oğlum evladım. Aman diyeyim bak. Oğlum biz Romanlıyız. Doğuştan kuluyuz.
Tabii Brutus Romalı'nın şanındandır ya.
Ben anlamam aga. Bana derhal 20.000 dolar para veriyorsun abiciğim. İnternet kafe açacağım zaten, sermaye lazım. Yoksa vallahi bak bütün gördüklerimi okurum bak.
Ok lan anlat. Ne olacakmış? Vermiyorum para falan.
Abi verelim bence. Adımız bir çıkarsa var ya.
Gerçekten Brutus dediğini yapar ve gördüklerini her yerde anlatmaya başlar. Jules Caesar'la Antonius'u gören herkes "Oo baba ne ayaksınız şşt" diye dalga geçmektedir. Antonius derhal bir çözüm üretir.
Jules Sezar abi dedikoduların önüne geçmek için senin evlenmen lazım abi. Yoksa tarih kitaplarına yemin ediyorum <laughs> olarak geçeceğiz ha.
Kimle evleneyim abi?
Kleopatra boşta abi. Sana karşı boş da değil. Alalım Kleopatra'yı yavruyu. Bir de çocuk yaparsın oradan dedikoduların arkası kesilir.
Aragaz.
Gerçekten de Jules Caesar mecburiyetten Kleopatra'yı Allah'ın emri peygamberin kavliyle ister.
Evet tabii şimdi tabii kısmetse olur yani.
Efendim oğlumuz diye söylemiyorum. Jules Sezar çok delikanlı çocuktur. İşinde gücünde. İçkisi, kumarı, interneti, WhatsApp'ı, tangosu yok. Bu zamanda böyle temiz delikanlı zor bulunur ya.
Valla şimdi önce bir kızıma sormak lazım. Şimdi Kleopatra kızım bak sen ne diyorsun şimdi?
Var mı bunun evi, var mı arabası? Ha?
Evi var mı, arabası mı? Lan adam Roma'dan Ürdün'e kadar her yerin sahibi zaten. Sen ne sigortası ne arabası ne diyorsun sen ya?
Olmaz, olmaz. İsterim ben sigortalı adam. İsterim ben evi olsun. İsterim ben arabası olsun. Beni rahat ettirsin bile ömrümde. Oh nice kraliçalar olan ben.
Ben anlamıyorum ki ablacığım ya. Ev diyorsun, araba diyorsun, sigorta diyorsun. İyi maaş diyorsun de. Senin neyin var çok affedersin neyin var?
Bana bak.
Ben kendim geleyim işte, daha ne istiyorsun? Hete, hükümet gibi karıyım ben sen, ne umaysın seni, hoppa.
Oldu. Sigorta, ev, araba, maaş bizden. Sizden ne var? Bir tek yatak odası takımı. Efendim?
Kardeşim bak şimdi. Sen yanlış konuşuyorsun bir kere. Bak ben yanlış konuşan adamı sevmem. Ersun da yanlış konuşuyordu, bak gönderdim. İsmail'i getirdim. İsmail'i de göndereceğim. Direkt kendim geleceğim bundan sonra.
Abi konudan koptum. Mevzuya gelsek.
Haydi, haydi konuşma öyle. Bak, sonra ben isteyeyim hiç içmezsin o. Çok içki içiyor. Oo, bu adam içey rakileri böyle şakır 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 takır lakır lakır lakır. Sevmem ben sarhoş koca. Hiç sevmem ben sarhoş koca.
Valla içkim yok ya.
Ablacım sen bir hede su bile içmez bu ya. Bakma sen Jules Sezar abinin böyle hotsot olduğunu, evlenince bu kuzuya döner ya. Biz evlenince kuzuya döner ne delikanlılar gördük ya.
Evet, kırbığım ben. Hanım köylüyüm.
Valla bizim bu Kleopatra da 44 yaşına geldi. Yani bu yaştan sonra bu emenike gibi oldu. Bu kimse almaz bunu. Verdim gitti.
Ve Jules Sezar'la Kleopatra evlenirler. Düğün gecesi tarih kökünden değişir.
Jules Sezar abi halay başı kim?
Kleopatra'nın babası.
Dikine oynayın oğlum, dikine. Damat enine oynuyorsun bak. Dikine oyna oğlum, dikine ha.
Ne diyor bu ya?
Yorulturmayın kocamı, yormayın kocamı. Aymana beygiri gibi. Lazım bana o. Lazım o bana bu gece lazım. Gece lazım, bana lazım. Terledim mi kocacığım, terlerini sileyim senin ben.
Vallahi Jules Sezar abi anaç kadına düştün ha. İyi bakar sana bu.
Bak, yapmışım sana mamalar. Oh, yapmışım sana yemekler, yapmışım tatlilar, yapmışım balliler yapmışım. Yedireceğim onları ercazımla sana, cerdege girmeden önce.
O ne demek arkadaş? Bir türlü çözemedim.
Baba, ben evlenmeden sen niye evlendin baba?
Aman Brutus yeğenim. Çok içmişsin, sakin ol.
Ben düz duvara çıkıyorum. Adam kendi evleniyor şurada oğlum var demiyor. Bırakın lan beni. Oğlum bırakın lan.
Aman bre Sezar, istemem ben böyle üvey evlat. Olamam ben kazık kadar herifin öyle yüce anası, step mom, olmam ben. Olmam, öyle yüce ana olamam ben. Atasın bunu yatılı okula, bakalım keyfimize. Gezelim evde, dolaşalım. Sen giyersin donlarını, ben giyerim geceliklerimi. Öyle rahat rahat.
Hadi hadi damadı gerdek odasına sokalım artık. Hadi.
Oh!
Hadi vurun sırtına yumruğu. Vurun sumsu vurun.
Vurmayın lan! Yavaş olun! Ah! Ah!
Vurmayın bre, vurmayın. Hay bak bak bari beline vurmayın. Hiç vurmayın ama beline hiç vurmayın.
Ve Jules Sezar'la Kleopatra gerdek odasında baş başa kalırlar.
Bu nasıl adet ya? Sırtım mosmor oldu.
Olsun kocacığım, bak geçti, bak geçti.
Resmen dayak yedim ya.
Kocacığım, kan gideysen de.
Kar mı dedin? Hadi be.
Oh more, kan gideysen de, kan giden. Dün bakalım arkanı. Oh more, saplamışlar bir bıçak kolum kadar. Oh, ne oldu böyle?
Adetinize
Jules Sezar gerdek odasına girerken sırtını yumruklayanlardan biri tarafından bıçaklanmıştır. Katil uzun araştırmalar sonucu ortaya çıkar. Üvey oğlu Brutus.
Sarhoştum vallahi hakim abi. Kafam da güzeldi. Jules Sezar'dan bir gün baba sevgisi görmedim ben Allah için. O gece Galatasaray'da şampiyon olmuştu. Ben de hasta Fenerliyim abi. Jules Sezar Kleopatra'nın gelinliğinin üstüne de Fener forması giydirmişti. Bir an ne yapayım gözüm döndü hakim abi. O kafayla bir hata ettim. Pişmanım hakim abi ya. Bağışlayın beni ya.
Tarih koca bir yalandır. Çünkü daima galipler tarafından yazılır. O yüzden de objektif değildir. Tarihi gerçekleri Aragaz Radyo Tiyatrosu'nda dinlemeyi devam edin cahiller. Ha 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 ha.
Aragaz.